Çocukluk Travmaları bölüm üç. Bu rüyalara giren adam. iki bin altı yılında başlayan yani rüyalara giren adamın gerçek hikayesi nedir ve neden bu olay herkes bu adamın rüyasında gördüğünü söylüyor ve hatta bu olay çocukları da korkutmuştu ve çocuklarda bu olay biz başımıza gelecek deniliyor ve o zaman hikayesi geçelim. Hikayesi ise bir adam uyup rüyasında adamın kovaladığını hata öldürüyordu ve adam kalkar ve sabah bir psikiyatriste gider ve der ki ben rüyamda bir adam gördüm ve ölümünü kovalıyordu ve psikiyatrist der ki o zaman git şuradaki arkadaşlardan adamın nasıl biri olduğunu söyle dedi ve adam bilgileri ve adamın nasıl biri olduğunu söyler ve sonra bir hasta daha gelir ve psikiyatrist duvara adamın fotoğraf açmıştır ve bir hasta içeri girerek ben de bu adamı rüyamda gördüm der. Ve çizdikleri resim budur ve hastaların hepsi adamı tanıdıkları söyler ve bununla ilgili bir web site açılmıştır ve site ise thisman nokta org sitesi açılır ve sitede bu adamı rüyanızda gördünüz mü sorusu yer alır. Ve iki bin on yılın insanların hepsi bu adamın İtalya'da olduğu söylendi ama bunlar yalandır ve bunu ortaya çıkaran kişi ise Andrin Nateli adlı kişi böyle bir olayı başlatmıştır ve Andrin Nateli adlı kişi yaşadığı yer Romanya'dır. Arkadaşlar böyle bir hikayeye inanmayın ve böyle bir kişi yoktur ve sadece bir efsane olarak adlandırılır ve arkadaşlar YouTube kanalım Emre Pro Gamer yazarak abone olur musunuz?